Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve sallallahu ala Muhammed ve ala kullu şeyin kadirun Allahu Teala ve tebaraka ve Teala ve nebiyyun ve habibun ve Muhammed ve Allahu mevcudun bila zamanun bila şeklun bila cismun bila hacmun bila zamanun bila rengun bila bila mekanun ve sallallahu ala Muhammed ve ala kadir ve ala kulli şeyin kadir ve mubinun Allahu ekberun ve sallallahu ala Muhammedun ve nebiyyun ve habibun ve abdullahi ve rasulillahi Muhammed. Bugünkü konumuz cennet ehlileri. Cennette mes şimdi ne vardır cennette? Biz cennet diyoruz, cennet diyoruz ama haberimiz yok cennette ne güzellikler var. Cennete iman zaten farz. Farz etmeyen Müslüman değildir. Çünkü icmalara, ulemaların icmasına inkar eden kişi Müslüman değildir. Çünkü bu hükümdür. Allah yoksa sırf cehennemi mi yarattı? Yok, Allah yoksa sırf cehennemi mi yarattı? Olsaydı o zaman hepimiz kötü olup Allah bizi kötü ederdi ve hep cehennemine atardı. İsteseydi bu hakla da müstahaktır Allah'a. Ama Allah'ın rahmeti bol ve cenneti yarattı ki Müslümanlar, bazı insanlar aralarında, insanların aralarında ki onlar Müslüman olan Cennetine ersin diye Allah'ın. Ki orada ebedi yaşasınlar diye. Şimdi üç şekil va, üç şekil var, var, var olan var vardır. Bir kere Allah vardır. Ezeli ve ebedi. İkincisi cennetle ahiret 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 bit, ahiret bitecek ama cennetle cehennem kalıcıdır ve ezelidir. Ama başlangıcı vardır. Çünkü Allah onları ve her şeyi yokluktan vara getirendir. Ve halaka kulle şeyi. Allah bunu Kur'an'da ispatlamıştır ve beyan etmiştir. Şimdi, şimdi cennette ne vardır? Cennette kafesin içinde kuşlar vardır. Cennette güneş vardır. Cennetin üstünde tavan vardır. O tavan da arştır. Ve çünkü o cennet aşağı inecek ve cehennem daha çok aşağı inecek ve yo affan böyle arş yere düşecek, cenneti aşağı bastıracak, yeryüzü düz olacak ve cehennem de altında olacak. Sonradan da yeryüzünden Sırat Köprüsü'nden düşmeyenler cennete, düşenler cehenneme. Şimdi cennette güneş de vardır. Efendim, em, efendim, ee, güzel, ferahlatıcı bir mevsim vardır ve terlersek cennette yemekten ve huşudan, hava, mev, o hava, mevsimin havasından terlersek o güzel kokuyla moşuz, miskle, miskle Dışarı dışarı çıkaracak. İdrar veya büyük abdest yoktur orada. Tuvalet yoktur orada. Ve evler vardır. Kusura bakmayın, tuvalet vardır. Ama tuvaletin için tuvalete oturulmayacaktır. Bu küfürdür. Oturan diyenler küfürdür. Üstüne ayak basarak ve efendim Türk helası gibi Türk helası gibi tuvaletler vardır. Vardır. Ve mesela canın meyve mi canın meyve mi çekti cennette? Em, ağaç, bu da Allah'ın rahmetidir ve çok güzel bir hoş verici bir huşu verici bir sevaptır cennette. Ağaç eğilecek, sen ki uzanasın ki ona meyveyi sökmek için. Cehenneme gelince, cehennem konusuna gelince, cehennem ehlileri şeytanlar, dünyada nasıl şeytanlar bizden oynayamadı, o alt, o, o yedi meleklerinden, bizi koruyucu yedi meleklerinden oynamadılar için cehennemde oynayabilecekler. Ve onların dediğini yapmasan şeytanın, şeytanlar seni ateşe sokacaklar. Ve sallallahu aleyhi aleyke ya Resulallah ve Nebiyyun Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Vesselamu aleykum ve selamun aleykum ve rahmetullah.